Değerli dostlar, daha evvel söylediğim gibi sebze alanlarımızı taradık. Bugün bir biber tarlasındayız. Biberlerde diğer bitkilerde olduğu gibi bir takım hastalık ve zararlar mevcut. Ama genel anlamda biber milyusu var. Biber, biberde mozaik virüsleri de var. Solgunluk hastalığı da var. Kurşuni küf de var. Ama en önemlisi kalsiyum eksikliğinden kaynaklanan çiçek burnu çürüklüğü problemi de var. Bunları erken dönemde kontrol etmemiz lazım. Belirtiler çıkar çıkmaz e, kimyasal mücadelenin yapılması gerekiyor. Tabii ki ilk önce ilk hedefimiz kültürel önlemleri almaktır. Burada ciddi bir solgunluk var. Aynı zamanda yine mozaik virüsleri de mevcut. Bunları gördüğünüz zaman bu şekilde söküp sahada uzaklaştırmanız lazım. Burada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Evet. Bu şekilde olduğu zaman bunları sahada uzaklaştırmanız lazım. Biber mozaik virüsünün en önemli özelliği beslenme noksanlığına benzer semptom göstermesidir. Kıvırcıklaşma yapar, bodurlaşma yapar, ufak yaprak yapar, yaprakların küçük olmasını sağlar. En önemlisi de meyvelerin kalitesiz olması, küçük olması ve bitkinin bodur gelişmesiyle dikkatimizi çeker. Kimyasal mücadelesi yoktur. Bunları gördüğünüz zaman sahada uzaklaştırmanız lazım. Haşerelerle iyi mücadele etmeniz gerekiyor. Uygun insektisitleri kullanmanız gerekiyor. Bunun için de kalsiyum içerikli gübreyi kullanmanız gerekiyor. Çiçek burnu çürüklüğü var. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Komagene Tarım iki bin yirmi ikide bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.